Abi ben dalıyorum, arkamdan gel. Çabuk çabuk gel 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 gel. Ben daldım abi, gel, neredesin? Abi neredesin? Bana baksana, beni koru abi.
Ha, nereye daldın kardeşim, nereye daldın? Lan sen yoksun, adamlar bu taraftalar.
Ya abi dalıyorum işte, şu an önümde de adam var.
Aha benim önümde de adam var kardeşim. Lan şaka mı, beni görecek gibi. Görmedi beni. Lan kaç kişi bunlar? İki kişiler.
Abi vursana korkma, vursana korkma.
Vurursam yemin ederim beni bitirecekler bunlar kardeşim, vuramam.
Ya adamları vursana abi, niye beni deli ediyorsun?
Kardeşim adamlar sana geliyor, yemin ederim sana geliyor.
Adamlar gözünün önünden geçti, vurmadın mı adamlara?
Hayır vurmadım kardeşim.
Ya niye öyle bir şey yapıyorsun, niye niye?
Kardeşim bir dakika, şimdi vuracağım. Şöyle bir tane vurdum şöyle. Aa değmedi.
Adamlar 200 kilometre uzaklaşıyorlar, sen hala şimdi vuracağım diyorsun. Ne kadar kötü abisin be.
Ya kardeşim sakin ol, ben şimdi vuracağım vuracağım. Bir dakika, nerede bu adamlar?
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Fight'a girdim ya abi, yanıma gel çabuk ya abi, neredesin ya?
Geliyorum geliyorum, kızma, geliyorum geliyorum, kurtaracağım seni.
Ya beni kurtaramazsın artık, al işte, sen nasıl bir botsun ya?
Ya sakin ol sakin ol, sinirlenme, geliyorum kardeşim.
Hiç gelme gelme, intikamımı al, intikamımı al, gelemezsin artık, beni kurtaramazsın ya.
Sakin ol, ben seni kurtaracağım kardeşim. Aa.
O Memo'yu vur, o Memo'yu vur.
Tamam vuruyorum kardeşim. Şöyle bir tane vurdum. Tamam vurdum kardeşim, bitireceğim bile. Aa şöyle de bitirdim, güzel.
Ya ben adamlara dalarken sen neredeydin? Ben adamlara dalıyorum, sen yoksun. Yani şimdi söyle bana, bu botluk değil.
Ya kardeşim ben adamları gördüm zaten, bilerek vurmadım. Eğer vursaydım yerimizi belli edecektik.
Ya sus abi ya. Sus abi, önünden geçen adamlara vurmuyorsun. Bir tanesini sen vursaydın diğerini de ben vururdum zaten.
Ya kardeşim bir an akıl edemedim yani, lütfen kusura bakma.
Adamlar burada, git onları öldür.
Hayır kardeşim, ben oraya dalarsam beni vururlar.
Ne yapıyorsan yap ya, ne yapıyorsan yap. Senin kadar bot görmedim ya, botsun.